İhtiyacınız dar alanlarda çalışacak teleskopik bir yükleyici ise İtalyan Merlo markasını mutlaka incelemeniz gerekiyor. Eğer yakınına gidecek fırsatınız yoksa hiç merak etmeyin. Tüm detaylarını size anlatacağım. Belki bu açıda biraz küçük gözüküyor olabilir. Yanına yaklaştıkça gerçek boyutlarına erişeceğiz. Ama dar alandan kastım şu. 1 metre 90 santim kabin üstü yüksekliği var. Şu anda bir inşaat bölgesindeyiz ve inşaat yapımının yakınında bir malzeme yüklemiş vaziyette yakaladık kendisini. Böyle bir inşaatta belki daire arasına bile girmeye yetebilecek kompakt boyutlara sahip. Ürünün adı zaten kompakt yükleyici. P27.6. 27 kaldırabildiği maksimum yükten, yani 2700'den geliyor. Nokta 6 kısmı da kaldırabildiği, erişebildiği en üst nokta, yani 6 metrelik yükseklikten geliyor. Kompakt boyutlarını bu noktada çok daha iyi anlayabiliyoruz. Antalya'dayız ve bunun kullanıcısının yanına geldik. Yani bir müşteride 15 gündür kullanılan bir makine üzerinde sizlere anlatmaya çalışacağız. Makine çok seri, çok pratik, çok hızlı iş yapabiliyor. Etraftaki briketleri, tuğlaları yüklemelerini bitirdikten sonra ancak yetişebildik. Normalde 2 saatte bitirdikleri bu tarz bir işi 1 saate yakın bir sürede bitirerek kullanıcısı da etkilendiği bir özelliği bizlerle paylaştı. Biz de size bunu aktararak başlamış olalım. Gelin tüm detaylarını sizlerle paylaşayım. Merlo telehandlerları İtalyan bir marka. Merlo bu konuda uzman, dünyada çok inovatif çözümler üreten, kendi patentleriyle sıra dışı ürünler üreten bir marka. Güriş Endüstri ise Güriş İş Makineleri, Güriş Holding olarak da bilirsiniz. Çok köklü bir geçmişe sahip bir şirket ve bunun distribütörlüğünü Türkiye'de yapıyor. Dolayısıyla servisini, yedek parçasını, bütün hizmetlerini, satışı da dahil kendileri veriyor. Bu iki marka bir araya geldiğinde ortaya güven ve güç çıkıyor. Dolayısıyla 15 gündür kullanmasına rağmen çok memnun olan bu kullanıcı gibi Türkiye'de de başka birçok yerde bulmanız, görmeniz mümkün. Şimdi bu makineye odaklanmak gerekirse kompakt yükleyicinin boyutları itibariyle kabini, yere olan alçaklığı, yakınlığı 1.90 kabin üstü dedik ama alt açıklık, yerden yükseklik 27 santim. Bunun gibi ufak engellerden geçerken de sorun yaşamıyorlar. Hatta kullanıcısının bana ifadesi yaklaşık 15 santimlik bir çamur alanında çalıştığımda bir batma yaşamadım. Gayet iyi bir şekilde çalıştım dedi.
Makineye gücünü veren Köhler motor var. 2,5 litrelik 4 silindirli bir motor ve 75 beygirlik yaklaşık güç üretebiliyor. Stage 5 adı verilen emisyon seviyesine sahip, yani çevreci bir motor, en üst teknolojiye sahip. Şurada da bir dizel yakıt tankının girişini görebiliyoruz. 70 litrelikte bir dizel yakıt tankına sahip. Dolayısıyla size ideal bir çalışma şartını sağlayabiliyorlar. Şimdi biraz hidrolik grubundan bahsedelim. Boom'un üzerinde hidrolik çıkışlar. Bu standart olarak sunuluyor. Ama bir de bunun arka tarafına doğru davet edeceğim sizleri. Opsiyonel olarak hidrolik arka çıkışları da bulmak mümkün. Hatta buraya bir de römork bağlantısı yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla bunu römork freni gibi de kullanabilirsiniz. Bu tabii ki daha çok inşaata yönelik bir makine olsa da römork deyince bir tarım alanı aklımıza geliyor ve tarımsal alanlarda da kullanılabilecek. Aslında bir çırçır fabrikasını düşünün veya balya yüklemede veya rulo balyaları yüklemede de kullanılabilir. Çünkü ön tarafta hidrolik çıkışı, yani böyle bir kıskaç, yani tutma işlevini de yerine getirebilecek ataçmanları takmanıza imkan sağlıyor. Ucuna kova da takabilirsiniz. Şu anda mevcutta bir çatal kullanıyorlar. Yani bir forklift mantığında buradaki ürünleri yükleyebilmek adına. P27.6 modelinde boom, yani şu uzayan kol iki parçadan oluşuyor. Maksimum erişebildiği yükseklik 6 metre. Fakat bizim 2700 kilogram kaldırabildiğimizi söylememize rağmen bu her geometride olmuyor. Yani bunu hatta ürünü çalıştırarak sizlere göstermek istiyorum. Bu arada şu kapının açılmasına bayılıyorum. Şurada şöyle bir özellik var. Sadece alt tarafı kapatabiliyorsunuz. Pencere orada takılı. Bunu içeriden şu şekilde açabilirsiniz ya da alt tarafta da bir mandalla açabiliyorsunuz. Şimdi ben burayı da size açmış olayım. Evet, makinemizi çalıştıralım. Bunu kullanırken şuradaki joystick üzerinde bir emniyet mandalı var. Bu mandala basmadan hareket etmiyor. Önce buna basmış olacaksınız. Şimdi kol biraz yukarıda. Bunu daha fazla yukarı kaldıracağım. Şu anda bumun kapalı olduğu vaziyetteki maksimum yüksekliğinde. İşte bu açıda 2700 kilogramı kaldırabiliyoruz. Fakat kolu uzattığınızda, mesela onu da yapmış olalım. Kolu uzattığınızda erişeceğiniz 6 metre yükseklikte bu açıda izin verilen maksimum kaldırma ağırlığı 1800 kilogram oluyor. Bu da erişebildiğimiz maksimum yükseklik. Bu kolu aşağı doğru indirdiğimizde yapalım.
Ön tarafta bir yük olduğunu düşünün efendim. Kol hemen hemen bu pozisyonlardayken artık izin verilen taşıyabildiğiniz ağırlık 1000 kilogram. Dolayısıyla 2700 maksimum kaldırma ağırlığımız ve 6 metrede maksimum erişebildiğimiz yüksekliğimiz olmasına rağmen kolun açısına göre emniyet tedbirleri gereği bu ağırlıklar değişebiliyor. Diyelim ki üst sınırlarda bir hareket yaptınız. Makinede tedbir olarak bunu bir sesle sizi uyarıyor ve makineyi kilitliyor. Bu durumda da şurada tuşlara basarak emniyetli bir şekilde tekrar uygun alana bunu getirmenize, uygun mesafelere getirmenize izin veriyor. Makine üzerinde birçok emniyet tedbiri var. Çünkü ağır yüklerle çalışıyorsunuz. Devrilmeye karşı birçok tedbiri almış vaziyetteler. Kola şu haliyle dokunduğunuzda herhangi bir şey yapmıyor. Buradaki emniyet tedbiri yine önemli noktalardan biri. Kompakt özellikleriyle öne çıkan teleskopik yükleyicinin dingiller arası mesafesi, yani iki aksın tam orta noktasından 2 metre 45 santim. Ölçülerini tam söylemek gerekirse de kabin üstü yüksekliği 1 metre 96 santim. Karın altı yüksekliği de 27 santim. Şimdi bunun birkaç farklı sürüş modu var. Şu anda lastiklerin açısına baktığınızda yani her iki tekerden de dümenlenebiliyor. Bu dönüş açısını çok iyi hale getiriyor. Çok dar alanda manevraları artırıyor açıkçası. Toplamda 3 tane sürüş modu var. Onları size kısaca kullanarak göstermek istiyorum. Tekrar kabin içine geçelim. Bu arada kabine yandan baktığımızda arkaya doğru uzanan bölümü bir operatör için ön tarafta zaten geniş bir hakimiyet ve ferah alan varken arkaya doğru da arttırıyor ve iç hacmin daha rahat olmasını sağlıyor açıkçası. Beni tecrübesiz bir operatör olarak değerlendirin. Yine de size gözlemlerimi aktarıyorum. İçerideki hissiyatımı aktarmaya çalışıyorum. Kontrolleri de anlatarak kullanımı öyle geçeceğim. Direksiyon bölümünde kullanımı rahat ettiren bir tutma bölümü var. İleri geri power shuttle dediğimiz, yani debriyajsız hareketi buradaki koldan da yapabildiğimiz gibi joystick üzerindeki düğmelerle de yapabiliyoruz. İleri geri ve sarı tuşla da boşa alabiliyoruz. Direksiyonun sağ tarafına doğru düğmelerde çalışma lambalarını devreye alabiliyoruz. Boom'un kendi bir amortisörü var. Yani indirirken veya kaldırırken oluşabilecek o sarsıntıları engellemek için onu da buradan devreye alıyoruz. Gösterge ekranımız sağ tarafta analog ve dijital şekilde. Eğer direksiyonun arkasında olsaydı biraz görüş kaybı olabilirdi. Dolayısıyla sağ tarafa almaları bence görüşü arttırmış, iyileştirmiş.
Devamında burada tedbir amaçlı emniyet tedbirleri için bizim ağırlığımızı aştığımızda veya geometrimizde bir devrilme riski taşıdığındaki bütün kontroller, o anda kontrol edebildiğimiz tuşları bu noktada bulabiliyoruz. Sağ tarafa doğru devam ettiğimizde de hidrolik çıkışların kontrolünü buradan kontrol ettik. El frenimiz tuşlu bir şekilde, çalışma modlarını buradan devreye alıyoruz. Ve bizim operatör koltuğundan kalktığımızda uyaran bir düğme de burada mevcut. Şimdi çalıştıralım. Kolu biraz kısaltacağım. Tam kısa haline getirmiş olayım. Operatör kolla çalışırken kolu yukarı kaldırdığında tam kısaltmış olalım. Yukarı kaldırdığında hangi açıda olduğunu da bom üzerindeki numaralarla da görebiliyor ve o anlık algılayabiliyor. Şimdi biz çalışma modumuzu seçelim. Bu halinde lastiklere dikkat edin efendim. Dönüş açımız gayet iyi. Ama bu noktada yaptığım bir gözlem, operatörün bulunduğu yerden çamurluk sabit olduğu için şu anda lastiği ne yöne çevirdiğimi tam olarak algılayamıyorum. Yani bu pozisyonda bir yükü yükledim, konsantrem yükte. Bunu geri indirdim. Tekrar hareket edeceğim zaman lastiğin ne yönde kaldığını algılayabilmem operatörün kullanımını daha da iyileştirir diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu makine için iyileştirilmesi gereken noktalardan birini böyle ifade etmiş olalım. Bir de tam sola çevirelim. Dönüş açısı gayet güzel. Bu haliyle biraz hareket etmek istiyorum. Mesela bulunduğum yer oldukça dar bir alan. Şimdi tam sol yaptım. Dönebilir mi diye merak ediyordum. Bundan çok daha dar bir alanda bile dönmesi mümkün. Gayet güzel. Şimdi modu değiştireceğim. Boşa aldık. Yengeç modunu aldım. Yani traktör sağa sola adeta kayarak ilerliyor. Şimdi lastik hareketlerine bakınız efendim. İkisi de sağa döndü veya ikisi de sola döndü. Şimdi ileri alalım. Çok iyi değil mi? Şimdi joystick üzerinden geri alıyorum.
Çok keyifli kullanması. Tabii benim aldığım keyif operatörler için performansla birleştiğinde çok daha anlamlı hale geliyor. Şimdi modumu tekrar önce boşa almak gerekiyor. İlk haline çevirdim. Çok daha fazla manevranın olduğu haline çevirdim diyelim. Operatör bu makineyi kullanırken tabii bom epey yukarı kalkıyor. Görüş hakimiyetini burada parçalı bölümlerden görebiliyoruz. Tabii ki bir koruyucu demir var yük düşmesi halinde ve üst tarafta da bir silecek görüş alanımızı her zaman daha berrak tutuyor. Şimdi makineyi boşa alalım. Kapatalım. Birkaç detayı daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Makinenin hidrolik kapasitesiyle de ilgili bilgi vermiş olalım. Hidrolik tankı, hidrolik deposu 70 litre ve bununla beraber 210 bar basınçta dakikada 95 litrelik bir debiyi, akışı sizlere sunabiliyor. Bu makinenin seri olabilmesi için de önemli detaylardan biri. Çünkü bom hareketlerini yine hidrolik ihtiyacı ile beraber karşılıyor. Tabii ki makinenin şanzımanının ve motorunun da performansa seri olmasına etkisi var. Bunun gibi kompakt bir makine bir nakliye durumunda, yani yol durumunda çalışmıyorken 40 kilometre hıza ulaşabiliyor saatte. Bu da yine operatörlerin işini bitirdikten sonra tekrar depoya veya merkeze dönebilirken ihtiyaç duydukları şey. Piyasada 40 kilometre zaten karayollarında da sınır olduğu için en üstü ama operatörler en son limitlere kadar bunları kullanmak istiyorlar. Genel olarak kompaktlığı, dar alanlarda çalışabilmesi, iyi yükleri iyi mesafelere kaldırıyor oluşu Merlo Telehandler'ın kompakt modelini bir tercih sebebi yapabilir. Ancak siz tecrübeli bir operatörseniz görüşlerinizi lütfen bizlerle paylaşın. Bu bilgileri, anlattığımız teorik bilgileri siz de lütfen değerlendirin. Kullanıcısıyla yaptığım sohbetlerde tam amaca uygun bir şekilde bunu kullandıklarını 15 gündür ve sorunsuz, beklentilerinin de ötesinde bir performans aldıklarını ifade ettiler. Onlar filo şeklinde Antalya'da yükleyicilerle bunun gibi inşaat bölgelerinde hizmet veriyorlar ve bu tarz ihtiyaçları karşılıyorlar. Yaklaşık da 15 yıldır bu işleri yaptıkları için onlardan aldığım yorum ve geri dönüş benim için önemliydi. Son derece beğenilerini topladıklarını ve performanslı bir şekilde kullandıklarını ifade ettiler. Merlo P27.6 benim beğenimi kazandı. Sizler de görüşlerinizi bizlerle paylaşın efendim. Bir başka videoda tekrar karşınızda oluncaya dek hoşça kalın.